ANAYURDUN SESİ. 1946 yılında Türkistan'ın Taşkent şehrinde bir zelzele olmuş. Bütün devletler felaketzedelere yardım göndermişti. Taşkent'in felaketine el uzatmayan tek devlet Türkiye'ydi. O günün Türkiye'si. Böyle bir cinayeti bugünün Türkiye'sinin yapması mümkün değil. 1946. Bu şiir bu olay üzerine yazılmıştır. Baykal'ımın renginde Marmara mavisi yok. Orkun'un Serenge'nin akışı Fırat değil. Umay yaslı, gülmüyor gözleri Azyıtların. Altay ormanlarının yeşili Murat değil. Ötüken yaylasından Çin setlerine doğru kükreyenler koç yiğit, şahlananlar at değil. Okunmuyor soyumun erdemi anıtlarda. Alın çizgilerimiz artık hüsnü hat değil. Kurt başlı sancağımı kaldırıp tek başına sanki ölmezliği haykıran Kürşat değil. Körler, sağırlar bilmem ne zaman öğrenecekler. Edirne, Gaziantep, İzmir, Kars, Serhat değil. Kurşun gibi içtiğim kımızın her damlası, kısrak memelerinden sağdığımız süt değil. Akıncı koçakların savaş naralarına karşılık geçitlerde uluyan bozkurt değil. Karaçay, Kırgız, Kazak, Özbek, Yakut illeri, ay yıldızlı bayrağın gölgesinde yurt değil. Ey ulu Tanrım, neden Taşkentler, Buharalar, Aydın, Urfa, Malatya, Erzurum, Harput değil? Ben büyük Türk yurdunun hayaliyle yaşarım. Yoksa Türklüğün tutsak yaşaması şart değil. Tanrı bilir öcümü, komam kızıl kafire. Çevremizde demir perde, düşmanımız mert değil. Yedi kez yabancıya el uzatırken neden benim 100 yıllık tasam soydaşıma dert değil? Taşkent'in feryadına ses gelmez Ankara'dan. Rus tanklarının zırhı bu dert kadar sert değil. Rahmetli Niyazi Yıldırım Gençosmanoğlu'nun şiiri. Çok şükür o günden bugüne demir perde de kalmadı.